Kesilecek olan hayvanlar. Gözleri kapatılır. Elleri, ayakları üç ayağa bağlanır. Sadece arka sağ ayağı serbest bırakılır. Kurbanın gözü önünde bıçak bilenmez. Kurban kan görmesin, kesileceğini hissetmesin diye sevilerek, güzel muamele edilerek gözleri kapatıldıktan sonra sakin bir şekilde yatırılır, kıbleye karşı çevrilir. Ve hiç bekletilmeden, Tekbir getirilir, duası okunduktan sonra Bismillahirrahmanirrahim deyip bir çekişte şah damarıyla nefes korusunun kesilmesi gerekir. Onun için ehline vermek lazım Acı çekmemesi için. Dediğimiz gibi bakın ibadet ediyoruz. Katillik değil. Sohbetin başını kaçıranlar meseleyi yanlış anlamazsın. Büyük bir ibadet. Atamız İbrahim Aleyhisselam vasıtasıyla Allah bize bu ibadeti yaptırdı ve bütün insanlığın kurbanını, insan kurban etmeyi bütün dinlerde yasakladı. Çünkü insan da vahşi ibadet İbadet yaparken de o zaman ehline yaptırmak lazım. Eziyet çektirmemek, acı çektirmemek lazım. Kasaplar acele ediyor. Boynunu kırıyor. Veya iline Biraz sonra bunu da kesecekler. Ona göre dikkat edecekler. İliğini hemen bastırıyor. İliğini kestiği zaman zaten içerisinde hayvan bir daha tepişini öyle kalıyor. Hayır. Kurbanda zaten İslam'ın usullerde asıl olan hayvanın kesilmesi ve tamamen kanın vücuttan boşalmasıdır. Öbür türlü hayvan kas katı kesilir. Kan da vücudunda kalır. Mezbada böyle yaparlar. Ondan sonra iki günde buzdolabında, bir günde buzdolabında asarlar işte çeksin diye. Ondan sonra insanlara getirirler yerler. İnsanlar ciddi bir şekilde vahşi olmuşlar, farkında değiller. Ne yediklerini, ne giydiklerini. Ondan sonra ne oldu bana böyle? Ya sen giydiğine dikkat etmezsen, giydiğine dikkat etmezsen sana bunlar tesir eder. Zulümle kesilmiş olan bir hayvanın etini yediğin zaman o sana protein olacak. Miden onu öğütecek, karaciğerini ona ayıracak. Sana o güç verecek. Verdiği güçle senin aynen e, hain yapacak. <laughs> Vahşi yapacaksın. <laughs> Sinirli kasaplı ineceksin. Huzur içerisinde değil. Niye şimdi? Yine bakın. Belalar gavurdan gibi, Yine gavurların tespitlerine göre şimdi tavuklara bile müzik dinletiyorlarmış. İneklere müzik dinletiyorlarmış. Daha fazla süt veriyormuş. Daha sakin oluyormuş. Stres olmuyormuş. Allah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da da buna şöylettiği İslam uzak uzaktan anlatıp döndü. <laughs> muamelatını doğru yaparsak, onların hiçbirine zaten ihtiyaç kalmayacak. Kıbleye karşı yatırdık, üç ayağını bağladık, arka sağ ayağı boş bırakılır diyor. Oradakiler çömelirler. Tekbir getirirler. Ayet-i kerimeyi okurlar. Ondan sonra Bismillahirrahmanirrahim derler. Keserken, çoğumuz vekalet vereceğimiz için vekalet verenler kasabın yanındaysa onlar da aynen tekbir getirmeli. Onlar da bir elini koyun bir üstüne koymalı. Kasap kalksa dese ki Bismillahirrahmanirrahim ben bismillah Allah'a ekber demedim veyahut da inadına seni gibi niyet etmedim dese senin kurban boşa gider. Oturur ağlar. Ha bir şey demiyor ayrı mesela. Bir de ülkemizde en önemli şeylerden bir tanesi Bakın, önce şurasını bitireyim de. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam adı şerifte buyuruyor, kurbanınızı kestikten sonra da hemen iki rekat namazını sıkılır. Şükür seyredin. o çok önemlidir. Her kim ki kurbanı kestiğinde, kestiği bıçağı elinden bıraktıktan sonra iki rekat namaz kılarsa, Allah-u Teala bu iki rekat namazı kılan kimseye dilediği her şeyi verir. Ne isterse istersen Allah-u Teala ona verir diye kadın yere damladığı zaman ki yani kesilen yapmış olduğumuz ibadette büyük bir hikmet var. Kurbanlık hayvanı boğazlarken, ülkemizde bu çok var Hemen keser kesmez kasap parçalarken bu kasap hakkıdır diyor. Bir parça et alıyor. Veya derisini alıyor. Mekruhtur. Harama yakın mekruhtur. Ülkemizde değeri ne kadarsa ücretini vermen lazım ama bu şekilde et veremezsin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadis şerifte bakın ne buyuruyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'yi çağırıyor. Diyor ki Hazreti Ali Efendimiz de anlatıyor bunu. Peygamber Efendimiz kendi kurbanı kesilirken bana başında bulunmamı emrederdi. Başında bulunur. Hani eğer kendisi yoksa, kendisi kesmiyorsa vekalet verirken etini, derisini, çulunu, üzerinde bulunan bütün eşyayı hepsini tasadduk et sadaka olarak ver derdi. Kasaba ücret olarak kurbana ait hiçbir şeyini verme. <laughs> Kasaba ücret olarak ayrıca da hediye verecekmiş ama cahit olur. Ama ya sen kurbanı kestin bu kadar eziyet çektin işte bu senin olsun, bir kol senin olsun. Hayır olmaz. Biz kurban kesen kimseye kendi cebimizden bir şeyler verirdik diyor Hazreti Ali Efendi. Yani bir ibadet yapıyorsun yapacağımız ibadeti düzgün yapmaya, güzel bir şekilde yapmaya dikkat edelim inşallah. Mesele daha uzun gidiyor ama vakit yaklaştı. inşallah şimdi bayram namazı kılacağız. Önce namazımızı, ondan sonra hutbe okuyup, arkasından oturup duamızı edeceğiz. Dediğimiz gibi, olan bir an önce herkes kahvaltısını yapmadan hayvanını kesmesi. Ondan sonra kestiği hayvanın etiyle girmesi daha sonra bayramlaşmaya gitmesi sırasıyla sünnet olur. Evet. Niyet ettik Allah rızası için kurban bayramı namazını kılmaya diyoruz. El İlahi Şeytanı Azim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettik Allah rızası için kurban bayramı namazını kılmaya. Kuyruk imama diyoruz. Tüm namazı bu da Ondan sonra imama uyuyoruz, tekbir getiriyoruz. Dokuz tekbir nakdim getiriyoruz bayram namazı. <laughs> Senede iki defa olduğu için çoğu su kısaca şöyle söyleyelim. Tekbirler birinci rekatta Kralıktan önce ikinci rekatta kralıktan sonradır. Kafanız karışmasın diye kısaca anlatayım. Birinci rekatta Allah'u ekber dedik. Subahlikeyi okuduk içimizden. Ondan sonra imam efendi Allah-u Ekber elleri salar Allah-u Ekber iki elleri salar Allah-u Ekber üç elleri salar Allah-u Ekber bağlar, Fatiha'yı okur, Zamm-ı okur, rükû yapar, secde yapar, ondan sonra ikinci rekete kalkar. İkinci rekete kalktığında önce Fatiha'yı okur, Zamm-ı okur, Zamm-ı Sûre'sinden sonra Allah-u Ekber ellerini sağa getirir. Allahu Ekber, ellerini salladı iki. Allahu Ekber, ellerini salladı üç. Allahu Ekber, üç yedi. <laughs> Seyitlerimizi yapar, normal namaz, selam verir, biter. Tekbirler getirilir. Tekbir getirilirken İmam Efendi hutbeye çıkar. Kutbeden sonrası zaten Kur'an'dır.